Merhabalar, bir soru astrolojisi analiziyle karşınızdayım. Satın almak istediğim bir ev var. Bu evi almak benim için doğru mu? Bu yatırımı yapmalı mıyım? Finansal anlamda bu yatırım beni zorlar mı? Böyle bir harita incelemesi yapacağız. Anın haritasını açtığımda karşıma yükselen de Yengeç burcu çıktı ki sorulan soruyla oldukça aslında paralel bir arketip. Çünkü Yengeç burcu bizim temel ihtiyaçlarımızı anlatır, değil mi? Güvenlik ihtiyacı, aile ihtiyacı, ev, yaşam alanı. Bu böyle domestik konular Yengeç burcu ile ilgilidir ve bu konuyla ilgili bir hassasiyetin olduğu, bir duygusal iniş çıkış sürecinin olmuş olduğunu bize gösterebilir. Yöneticisine baktığım zaman 10. evde bir derecede ve Koç burcunda yer aldığını görüyorum. Şöyle işaretleyelim. Şimdi 10. ev, biliyoruz ki astrolojideki evleri incelediğimizde oldukça önemli evlerden bir tanesi. Çünkü buradaki yerleşen gezegen yapmak istediği şeyi ortaya koyma noktasında bir hareket kabiliyetine sahiptir ve görünür sonuçlar doğuran bir noktaya doğru ne yapacaktır? Olayı yönlendirecektir. Yani tesadüfi asalet anlamında evet, bu ev alma konusu bir şekilde destekleniyor. Böyle bir motivasyon var. Fakat içsel olarak bu evi satın almak isteyen kişi açısından konuyu değerlendirdiğimde kişinin heyecanlı, hareketli, sabırsız, belki de böyle çok da düşünmeden karar alabilecek bir potansiyele sahip olduğunu görüyoruz ki ayın Koç burcundaki peregrin durumuyla beraber çok da aslında olayları ve konuları nereye yönlendireceğini de bilemeyen, biraz önünde belirsizlik olan, yani net bir şekilde hareketler noktasında şunu yapacağım ya da şunu yapmayacağım gibi böyle kesin ayrımları olmayan bir içsel motivasyondan bahsediyoruz. Yani biraz vasat altı, biraz gidişatı kontrol edemeyen, sanki ben evet bu evi almak istiyorum, böyle bir şeye ihtiyacım var ama şu anda hani buna gel, yani bununla ilgili de böyle çok aktif de bir içsel heyecanım yok. Evet, bir şeyleri başlatma heyecanım var ama olayların nereye doğru gideceğini açıkçası bilmiyorum ve bu da benim biraz motivasyon anlamında ne yapıyor aslında, geri çekiyor tarzında bir durumla karşı karşıya. Başlama enerjisi hakim, olayların görünür olma potansiyeli %100. Fakat kişi bu olayın nereye doğru evrileceğini bilemediği için bazı kendi içinde gelgitler yaşıyor. Kişinin durumunu bu şekilde analiz ettik. Peki kişinin para durumuna baksak, yani ikinci evini değerlendirsek, İkinci evi Aslan kesiyor ve yöneticisi Güneş Balık burcunda ve 9. evde karşımıza çıkıyor. Şimdi Balık burcundaki bir para göstergesi benim için yine peregrin bir para göstergesi. Yani belirsiz, ne yöne doğru gidemeyeceğini anlatan ve balık olmuş olduğu için de böyle biraz bulanık bir parasal durumu anlatan bir noktada olduğunu düşünebiliriz. Yani paranın nereye gideceği çok belli değil. Para motivasyonu ile ilgili bir problem var. Belki yeteri kadar param yok ya da param var ama ben bu parayı neye ne kadar yetiştirebilirim bilemiyorum. Doğru bir bütçe hesaplaması yapamıyor ve bununla ilgili olarak da yine içsel bir karmaşa, bulanıklık, parayla ilgili belki depresif bir süreçte ne yapılabilir? Karşı karşıya kalınabilir şeklinde bir gösterge okuyorum Güneş Balık'ta. 9. evde yer alması yine onun belki çevresel anlamda da ya da destek alabileceği noktalar anlamında da çok desteklenemediğini, bu para potansiyeliyle alakalı olarak onu böyle çok motive edebilecek, onu dışsal anlamda o çarkın içerisinde dahil edebilecek konuların ve olayların gelişmediğini şu anda görüyorum. Yani para ile ilgili gösterge ve para akışı ile ilgili göstergenin şu anda oldukça pasif, istenilen düzeyde olmadığını bu haritadan anlayabiliyorum. Bununla beraber şunları bir silelim. Bununla beraber satın almak istediğim evin özelliklerine bakalım. Evin durumuna bakalım. Şimdi satın almak istediğim evle ilgili Terazi burcunu incelemem gerekiyor. Şimdi Terazi burcu evde böyle bir güzellik getirmek, hoşluk getirmek, böyle bir dekorasyon yapmak değil mi? Belki de bu kişi evini aldığı zaman orada kendine ait hoş, güzel, estetik bir alan kurmak istiyor ve evin göstergesi de, satın almak istediği evin göstergesi de şu anda Terazi burcu ile ifade ediliyor. Terazi burcunun yöneticisine baktığımda tam karşıt evinde olduğunu görüyorum. 10. evde olduğunu görüyorum. Ve bu Venüs'ün retroya doğru gitmek üzere yavaşlayan bir Venüs olduğunu görüyorum. Şimdi bunları biraz değerlendirelim. Şimdi bir burcun karşıt burcunda yer alması o burcun temel asaletini zayıflatan, onu güçsüz hale getiren, onu mutsuz hale getiren bir potansiyeli ortaya koyar. Yani bu bir kişi olsa ya da bu bir para olsa ya da şu anki göstergeyle ev olsa bu satın alınmak istenilen evin gücünün zayıfladığını anlatan ifade eden bir gösterge. Eğer bu bir kişi olsaydı o evin konularını yönetme konusundaki kabiliyetsizliğini, yetersizliğini ve mutsuzluğunu bize ne yapardı? İfade ederdi. Bu ev göstergesine de baktığım zaman hem yavaşlayan bir noktada olması hem de kendi enerjisini doğru bir şekilde ifade edememesi, yetersizlik vurgusunun olması sebebiyle ev göstergesi bana zayıf geldi. Tabii 10. eve yerleşiyor olması hani gene evet bu evi alma noktasında böyle bir takım eylemler, aktiviteler, işte belki görüşmelerin olabileceğini ama evin kendisiyle alakalı olarak bir takım süreçlerin hem yavaşladığını hem belki alınmak isteyen evin mevcut konumuyla alakalı bir problemle, sorunla karşılaşılabileceğini ve o evle ilgili istenilen, beklenilen performansın alınamayacağına dair yine bir gösterge okuyorum. Ve bu sonucu da zaten eğer bu kişi bu evi satın almaya karar verirse yaşayacağını ne yapabiliriz, söyleyebiliriz. İşte zaten retro olması, yani retroya doğru gitmesi, bu enerjinin zayıflaması aslında bu satın alma noktasında bu konuyu birazcık daha yavaşa alması gerektiğini, şu anki mevcut şartların aslında çok da doğru olmadığını, belki de bazı onun da kontrolü dışında gerçekleşecek olan konu ve koşullar sebebiyle bu konuyu askıya almasını sanki anlatan bir gösterge olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi kişinin göstergesine tekrar bir hatırlarsam çok heyecanlı ama bu heyecanını nasıl yönlendireceğini bilemiyor. Evin göstergesine baktığımda şu anki evin göstergesi oldukça zararlı bir durumda, gerekli performansı gösteremeyecek durumda, yavaşlayan bir enerjide ve retroya doğru gitmekte. Para göstergesine baktığımda çok pasif şartlar altında nereye doğru yönleneceğini bilemeyen, kendi içerisinde belki hesaplamalar konusunda geller gitler yaşayan, onu hüzüne boğan, belki de içine doğru dönüş yapmayı sağlayan bir gösterge olarak okuyorum. Yine hani diyelim ki işte bir kredi çekmek, işte bir bankadan destek bulmak ve yardım bulmak noktasındaki göstergeleri değerlendirsem, hani 8. eve baksam, 8. evin göstergesinde Satürn balıkta ve 9. evde olmuş olduğunu görüyorum. Satürn balıkta da peregrin bir durumda, 9. evde olmuş olduğu için yine para konularıyla ilgili bir belirsizliğin, bir pusun, nereye doğru tam olarak gideceğini bilemeyen bir durum olduğunu bize ne yapmakta, göstermekte. Aslında buraya kadar haritayı okuduğumda <laughs> pek de şartların kişi açısından uygun olmadığını ne yapmaktayım, görmekteyim. Peki başka nereye bakmam gerekiyor? Tabii ki de yardımcı göstergem Ay'a. Çünkü Ay bana eğer Benim göstergem zayıfsa bana destek olabilecek ikinci göstergem ve olayların ve koşulların nereye doğru gideceğini anlatan bir gösterge. Ama burada ay birinci ev tarafından yönetilmiş olduğu için artık benim yardımcı göstergem olmaktan ne yapmakta? Çıkmakta. Ana gösterge olarak bu haritada karşıma çıkmakta. O yüzden burada ne yapmam lazım? Artık açıları incelemem lazım. Şimdi benim göstergemin ay olduğunu biliyorum ve ay şu anda Plüton'a doğru bir sekstile doğru gitmekte. Aslında boşlukta olan bir ay olduğunu da söyleyebiliriz. Hani boşlukta olan ay çok böyle nereye doğru gideceğini bilemez, böyle bir belirsizdir, ne yapacağını bilemeyen bir durum içerisinde. Zaten haritadaki bütün gösterge böyle. Yani evet, bir şeyler yapıyor, bir şeyler araştırıyor, bir şeyler için mücadele veriyor, kendisini ortaya çıkarıyor. Hani belki 10. evde olması herkesin, çevresindeki herkesin bu konuyla ilgilendiğinin farkında olduğunun bir göstergesi. Hani evet yaparsın, edersin, ara, bak, bul şeklinde. Ama içsel motivasyon oldukça zayıf. Şimdi Ay'ın Plüto ile yapmış olduğu sekstil açıyla beraber tabii işte bu bir malefik etki ve şöyle hani bu konuyla ilgili böyle kişinin bir takıntı geliştirebileceğini gösteren bir durum. Yani kendi üzerine bunu bir almak zorundayım, yapmak zorundayım bir baskıyla aslında kendisini böyle bir konunun içerisinde tuttuğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu anlamda hani ayın durumu ne değil? Çok da böyle bir parlak değil. Venüs'e baktığımda, yani para göstergesine baktığımda şimdi retro bir Venüs olduğunu görüyorum. Balıkla açı yapamayacak, boğa ile açı yapamayacak, ikizlerle açı gerçekleştiremeyecek. Yengeçteki Mars'la bir açı gerçekleştiremeyecek. Venüs'ün de Plüton'a doğru ne yaptığını görüyorum. Yine gittiğini görüyorum. Yani yine malefik, hani bu evle ilgili böyle bir zorlayıcı bir süreçle karşı karşıya kalacağını söylemem oldukça olası. Para göstergesine baktığımda para göstergesi Güneş, Güneş şurada ilk açısını Jüpiter'le gerçekleştirecek. Jüpiter burada 12. evde ve zararlı bir konumda. Yani ben göstergemi zararlı bir gösterge ve 12. evdeki bir göstergeyle kare açı yapmaya doğru giderken görüyorum. Bunu bir düşünmeliyim. İkincisi, buradaki Jüpiter'in 6. evi yönettiğini düşünüyorum. O zaman bunu da bir düşünmeliyim. Ve konunun bir kare açı olduğunu görüyorum. O zaman bunu da bir düşünmeliyim. Çünkü kare açısı bir fikir ayrılığı bana ne yapabilir? Bir yol ayrımı getirebilir. 6. ev bana bir stres, bir takıntı, bir problem, bir sorun getirebilir. Jüpiter'in 12. evde ve zararda durumu olması zaten Oldukça malefik bir etkiyle parasal anlamda sorunla karşı karşıya kalacağımı bana ne yapmakta? Göstermekte. Ve dolayısıyla bütün bu şartları incelediğimde ben böyle bir yatırım yapmak için bu kişi adına doğru bir karar olmadığını belirterek bu analiz sürecini tamamlamıştım. Ve şu anda da bu analiz sürecini bu şekilde tamamlıyorum. Şartlar oldukça belirsiz, flu, zorlu, belki de kişinin birazcık daha sakine kendisini alıp bu konuyu takıntı halinden çıkarıp birazcık daha akışta kalması, belki de Venüs Retrosu'ndan sonra bu konuyu tekrar değerlendirmesi ama arayışına devam etmesi, hani insani olarak arayışımıza her şekilde her koşulda devam edeceğiz. Bu gayretini bırakmaması ama bir karar aşamasına eğer gelirse birazcık daha konuyu dikkatlice incelemesi gerektiğini ne yapmak lazım? Söylemek lazım deyip beni dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.